Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bundan birkaç ay önce bir marketlere harika yılbaşı çiçekleri gelmişti. Videolarını da paylaşmıştım. Ee, ve bugün de bu yılbaşı çiçeklerinin saksı değişimini yapacağım. Çoğaltmasını göstereceğim. Toprakta neler kullanacağız bundan bahsedeceğim. Ve yılbaşı çiçeği hakkında bir sohbet edeceğiz arkadaşlar. Öyle diyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu yılbaşı çiçeğini aldığımda şöyle ortasında bir dal kırılmıştı. Video izleyenler görmüştür. Hatta kırılmış diye üzülmüştüm. Şöyle şu dalı kırılmıştı ve ben bu dalını o videoyu çektikten sonra şöyle toprağa ektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel köklendi. Şöyle göstereyim. Gayet güzel köklendi. Şimdi size nasıl köklendirebiliriz? Saksı değişimi nasıl yapabiliriz? Bunu göstereceğim. Şimdi bunu kenara alalım. Ve benim daha önce çoğalttığım yılbaşı çiçeğimi de şöyle bir göstermek istiyorum. Bu ara içinden bir ton filizler çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar gayet güzel, büyümesi gayet iyi gidiyor. Bunu da çoğaltma yöntemiyle çoğalttım. Şimdi ekimine geçelim. Şöyle bir saksı kullanacağım ben. Bunun altını deldik arkadaşlar. Ve şunu çekelim tekrar. Toprağımızı hazırlayalım. Sonra da ekimini yapalım arkadaşlar. Güzel güzel büyümesini umut ederek güzelce ekelim. Şimdi şöyle iki paket çay var burada. Yılbaşı çiçeğinin orta katına bundan koyacağım ben. Şimdi bunu kenara alalım. Burada biraz bahçe toprağım var arkadaşlar. Burada biraz Hindistan cevizi torfu, kokopit var ve burada da perlit var. Şimdi bunu güzel bir toprak haline getirelim ve güzel bir ekim yapalım. Toprağımız ne kadar güzel olursa çiçeğimiz bir o kadar güzel büyüyecektir. Güzel bitki besini ilavesi de yaptığımız sürece gayet güzel olacaktır arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğini çoğaltmak çok basit. Suda köklendirebiliriz veya kopardıktan sonra toprağa ekebiliriz. Birkaç gün bekletebiliriz veya direkt toprağa dikebiliriz arkadaşlar. Şimdi toprağımız hazır olmak üzere. Güzelce ekelim ve yeni yerlerinde büyüsünler. Yılbaşı çiçeğinin şey saksı değişimini Mart ve Nisan aylarında yapabiliriz arkadaşlar. Genel olarak Mart ve Nisan ayı çok uygun bir ay. Diğer aylarda da ekilebilir. Ama ben Böyle Nisan ayında ekmeyi tercih ettim. Şimdi toprağımız hazır. Evet, toprağımız hazır. Şimdi şu köklerini güzelce toprağından ayıralım arkadaşlar. Önce şu saksılarını çıkaralım. Gördüğünüz gibi saksı değişimi zamanı çoktan gelmiş. Şunu da şöyle koyalım. Üçünü bir saksıya ekeceğim. Bir tanesi beyaz, bir tanesi sarı, bir tanesinin rengi belli değildi arkadaşlar. Açık pembe olabilir, sarı olabilir. Seneye sürpriz olacak. Birkaç tane çiçeğini açtı ve döktü. Evet, şimdi güzelce bir kök gevşetmesi yapalım. Şunu kenara alalım. Evet, bunu sadece torf toprağa ekebilirsiniz. Sadece bahçe toprağına ekebilirsiniz. Böyle karışımlı yaptığınız zaman çok güzel oluyor arkadaşlar. Büyümesi, gelişmesi. Evet, toprak olarak ne kullanabiliriz? Sadece torf toprağı ekebilirsiniz. Sadece bahçe toprağını ekebilirsiniz. Karışımlı topraklar benim tercihim arkadaşlar. Çünkü hemen eker ekmez bir sene sonra saksı değişimi yapmayacağız. Ve toprağımızın verimli ve güzel olmasını istiyorum ben. Ben bu şekilde yapıyorum. Şöyle biraz daha gevşetme yapalım. Üçünü bir saksıya ekeceğim. Güzel güzel büyüyecekler inşallah. Evet, şunu bu şekilde yeterli. Şunu koyalım şimdi. Şimdi buna geçelim. Kökünü iyice gevşetiyorum. Yeni toprağına rahat bir şekilde adapte olabilmesi için ve bu ayda yılbaşı çiçeğinin saksı değişimi için harika bir ay arkadaşlar. Siz de eğer benimle birlikte BİM'den yılbaşı çiçeği alan arkadaşlar varsa bu şekilde saksı değişimini birlikte yapabilir benimle. Sadece torf toprak pek bir verimli bulmuyorum arkadaşlar ben. Hele hazır marketlerde satılan torflardan hiç memnun değilim. Şunu ayırsak mı acaba ya? Şöyle şöyle ayırabiliriz. Şu ikisi kalsın. Şöyle yapalım. Evet, çoğaltması çok kolay arkadaşlar. Siz böyle misafirliğe gittiğiniz bir evde ya da bir arkadaşınızda gördüyseniz çoğaltmak istiyorsanız ya da marketten aldığınızı varsayalım, pazardan çoğaltmayı düşünüyorsanız birazdan nasıl çoğaltacağımızı da göstereceğim. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle kökünü iyice gevşetiyorum.
Kökü bayağı gelişmiş çünkü. Şöyle yapalım. Kökünü güzel rahatlatırsak daha güzel büyüyecektir. Toprağımız da çok güzel oldu. Evet, geçenlerde internetten aldığım Hindistan cevizi bloğunu suya koydum arkadaşlar. Çiçeklerimin saksı değişimine biraz geç kalmış olsam da bu hafta güzel saksı değişimlerini, bakımlarını yapacağım. Bir türlü fırsat bulamadım bu ara. Normalde şimdiye bitirmem gerekiyordu. Onları da hep birlikte yapacağız. Evet, şimdi bunu da ayarladık. Şöyle bunu tekrar çıkaralım. Şurayı da şöyle alalım. Şimdi şunu saksımızı alalım. Güzel bir ekimimizi yapalım. Evet, biraz toprak koyalım şimdi. Altına bir şey koymayacağım arkadaşlar. Çünkü yılbaşı çiçeği. Genelde benim arkadaşlarım böyle büyük saksıya ekiyorlar ve çok güzel büyüyor. Bende de genelde satış yaptığım için pek çok büyük bir raddeye gelemedik. Genelde çoğalttıklarım kalıyor elimde. Şöyle biraz koyalım. Şimdi şöyle bir ayarlamamızı yapalım arkadaşlar. Bunlar çoğalmaya devam edeceği için ben şunları ayırmak istiyorum. İki tanesini ayırıp bir tanesini ayrı ekeceğim. Çünkü bu aralardan her bir yaprak böyle başka yapraklar çıkarıyor arkadaşlar. Şöyle çoğalmaya devam ediyor. Çok sık olmasına gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle ayırıp ekebiliriz. Bir iki tanesini de böyle bütün halde ekebiliriz. Şimdi şunu da ayıralım ya. Bunu da ayıracağım ben. Rahat rahat büyüsünler. Şöyle ayarlamamızı yapalım. Şu da zaten gördüğünüz gibi buradan damar atmış arkadaşlar. Şunu şuradan koparalım ve ekimini yapalım. Gördüğünüz gibi kendi kendine kök atmış. Şimdi şuna biraz toprak ilavesi daha yapacağım ve yerleştirmesini yapabiliriz. Güzelce toprağını koyalım. Şöyle biraz ekledikten sonra kuru çay eklemesi yapacağım arkadaşlar. Bu bitkiye bu çay çok iyi geliyor. Normalde ben mutfak malzemesi pek kullanmıyorum bitkilerimde biliyorsunuz. Ama bunu yıllar önce denemiştim ve çok memnun kaldım. Şöyle iki paket, çünkü saksım büyük. İki paket ekleyeceğim ben buna. Şöyle açalım ve şöyle köklerine gelecek şekilde dağıtmasını yapalım arkadaşlar.
Sonra da ekimini yapalım. Çok güzel büyüyecektir böyle. Şimdi biraz daha toprak ilavesi yapacağım. Çünkü bu sulandıkça köklerine gayet güzel bir şey yapacaktır. Evet, şu büyüğü şöyle ortaya ekmek istiyorum. Şöyle biraz daha toprak ekleyeyim. İçinde Hindistan cevizi olduğu için, Hindistan cevizi torfu olduğu için çökme olacaktır. Evet, şimdi siz de benimle birlikte böyle yapabilirsiniz. Şimdi şunu şöyle ortaya koyduk arkadaşlar. Şimdi şöyle ayarlaya ayarlaya ekelim. Şunu şöyle koyalım. En alt gözü içinde kalacak şekilde ekmemizi yapabiliriz. Şöyle göstereyim. Şuraya kadar, şuraya kadar ekebiliriz. Şuraya kadar da ekilebilir. Güzelce ekmemizi yapalım. Çiçeğimiz güzel güzel büyüsün. Seneye de bol çiçekli, bol güzellikli severiz inşallah. Şimdi şunu da şöyle ayarlayalım. Şuraya biraz daha toprak ekleyeceğim. Evet, çok güzel büyüyecek. Benim bu çoğalttığım pembe, bu da sarı ve güzel renkler kombinasyonu olacak arkadaşlar. Bunun kökü nerede kalmış böyle? Şunu alalım şuradan. Şöyle aralıklı diğer yaprakları rahat büyüyecek şekilde ekmemizi yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle çevireyim. Şunu da şuraya koyalım. Şöyle düzeltmemizi yapalım. Şöyle çevireyim de daha rahat gözüksün.
Evet arkadaşlar, şimdi son iki kökümüz kaldı. Çok uygun almıştım ben bu yılbaşı çiçeklerini. Çiçekçide bayağı tanesi yüz yirmi lira gibi bir şeydi arkadaşlar. Ben tanesini kırk iki buçuk lira gibi bir şey almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Çok uygundu ve üç tane aldım. Çiçekçide bir tane fiyatına üç tane yılbaşı çiçeğimiz oldu ve değişik renkleri de koleksiyonumuza eklemiş olduk. Evet, şimdi bir tane kaldı. Şunu da bir yere yerleştirelim. Bundan çoğaltma yapmayacağım arkadaşlar. Bu bana yeterli. Bunu satmayı da düşünmüyorum. Şimdi sadece yetiştirmeyi planlıyorum. Şunu da şöyle alırsak şuraya sığar gibi. Çünkü biliyorum çoğalt-, çoğaltınca yine bana küçük kalacak. Ve bu senede yılbaşı çiçeğini sevemeden bir sene daha geçmesini istemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bakalım. Ekme işlemimiz. Düzeltmelerimizi de yapalım. Şöyle kök kısmını da biraz bastıralım ki sağa sola yatmalar olmasın. Şuraya biraz daha toprak eklemek istiyorum. Evet, toprağımızı tam bir saksılık ayarlamışız. Artık göz kararı. Tam bir saksılık olmuş. Evet arkadaşlar, yılbaşı çiçeğine bitki besini olarak haşlanmış yumurta suyu verebilirsiniz. Güzel köklendiriyor, güzel büyütüyor. Kök ve gövde gelişimi için gayet güzel oluyor. Ve hazır gübreler kullanabilirsiniz. Ben bir tane gübre almıştım geçenlerde ve bitkilerime kullandım. Çok memnun kaldım arkadaşlar. Geçen internetten siparişlerimi çektiğim bir videom vardı. Oradaki gübreden çok memnun kaldım. Zaten yorumları okumuştum ve yorumlardan herkes iyi bahsediyordu. Memnun kaldıklarını söylüyorlardı. Ben de denemek için almıştım ve ben de memnun kaldım. Buna da birkaç kere döktüm arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Siz de gübre arayışı içerisindeyseniz deneyebilirsiniz. Şimdi şu kenarındaki küçük köklendirdiklerim vardı. Onu da ayrı saksıya ekmeyeceğim arkadaşlar. Buraya ekeceğim. Fazla yer kaplamasını istemiyorum. Çünkü küçük küçük bayağı saksı birikintisi oluyor çoğalttığım çiçeklerle beraber. Şimdi şöyle bir bakalım nasıl oldu. Şunu biraz daha şöyle yatırabiliriz.
Güzel güzel yerlerinde büyüsünler arkadaşlar. Şimdi şu çoğalttıklarımı da kenarlarına ekeceğim ve videomu sonlandıracağım. Bu da demin köklenmiş yerinden kestiğimiz arkadaşlar. Şunu da şöyle bir yerlere eklemesini yapalım. Bu da burada büyümeye devam etsin. Dediğim gibi çok saksı, çok toprak, çok ışık kalabalık olmasını istemiyorum. Şöyle aralara sıkıştıracağım. Bu da burada büyümeye devam etsin. Bunlarla beraber. Şöyle yapalım. Araya koyamadım. Şöyle çevirelim. En iyisi boş yerlere koyalım. Evet, şöyle dalını kırıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iki dalını kırıp tek dalını kırıp çoğaltma yapabilirsiniz. Birkaç gün bekletip kurutup böyle kökünü kurutup ekebilirsiniz. Suda köklendirmeyi deneyebilirsiniz. Suda kökleniyor. Direkt toprağa ekebilirsiniz. Kuruttuktan sonra direkt ben öyle kurutma yöntemi yapmadan da ektim. Tuttu arkadaşlar. Yani çok böyle uğraşmaya gerek yok diye düşünüyorum. Evet. Yılbaşı çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Siz de benim gibi BİM'den aldıysanız veya başka bir marketten ekimini bu şekilde yapıyoruz. Bol çiçekli ve bol güzel bir şekilde büyüsünler arkadaşlar. Bol filizli olsunlar. Evet, bugünlük videom bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.